Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde how many, how much ifadelerini göreceğim. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. How many? How many versus how much? Süper. Wow. How many, how much? Unutmayın, bunlar birer soru. Hemen soru işaretlerini de koyalım. Bunlar birer soruymuş. Evet. Neden? Çünkü how many ne anlama geliyor? Kaç tane anlamına geliyor arkadaşlar? Hemen yazalım buraya. Kaç tane? Süper. Buna cevap olarak ne söyleyebilirsiniz? 5 tane, 20 tane, 100 tane. Güzel. Peki how much ne demek? Ne kadar demek? Hemen yazalım. Ne kadar? Peki buna cevap olarak ne söylersiniz? Buna cevap olarak 3 tane, 5 tane diyemezsin. Çünkü bu sayılmaz. Buna şöyle dersin. Azıcık, birazcık, oh çok fazla gibi cevaplar veririz. Süper. How many'den sonra ve how much'tan sonra mutlaka bir isim getirmek zorundayız arkadaşlar. Buraya ne gelecek o zaman? Bir isim gelecek. Hemen şöyle yazalım. İsim. Süper. Peki bu isim nasıl olmalı? Bu isim arkadaşlar, how many sayılabilir olduğu için buraya bir kere çoğul isimler gelecek. Çoğul isim. Çoğul isim. Ne demek çoğul isim? Plural countables gelecek. Plural countables. Güzel. Buraya ne gelecek? Bunlar sayılmaz ki. O yüzden uncountable gelecek. Yani sayılamayan isimler gelir arkadaşlar. Tamam mı? Sayılamayan. Sayılamayan gelirse ne olur? Mutlaka tekil halde olur. Uncountable. Güzel. Şimdi buraya mutlaka çoğul bir isim getireceğim. Buraya da sayılamadıkları için tekil kullanacağım. Gelin örneklerle şöyle biraz bunları inceleyelim. Mesela how many books? Bakın şöyle yazalım örneğimizi. How many books? Bakın bu boşluğa ne geldi şimdi? Books. How many books did you buy? Ne diyor? Kaç tane kitap satın aldın? Nasıl cevap verirsin? I bought 5 books. Direkt olarak hemen sayıyı söyleyeceğim. Çünkü kaç tane diyor. Bir örnek daha yapalım mı? Şöyle diyelim. How many sisters? How many sisters? Bakın boşluğa bu sefer sisters geldi. How many sisters do you have?
Kaç tane kız kardeşim var diyor. I have one sister. I have five sisters gibi. Tamam mı? How many people? Bakın son örneğime de şöyle yazalım. How many people? Ne oldu? Bakın boşluğa people geldi. Çoğul. How many people were there at the party? Partide kaç kişi vardı? Oh, there were approximately 100 people at the party. Partide yaklaşık 100 kişi vardı diyebiliriz. Gördük mü? Yani how many'den sonra sayılabilir bir isim gelecek, mutlaka çoğul halde kullanıyorum. Gelelim how much'a. How much'ı nasıl kullanacağız arkadaşlar? How much'tan sonra bir kere sayılabilir bir isim gelmez. Sayılamayanlar gelecek ve tekil halde kullanacağız. Örneğin how much time do we have? Yazalım. How much time do we have? Ne kadar zamanımız var? Ne kadar vaktimiz var? Şimdi şu time üzerine duracağım. Neden? Çünkü time, iki tane time var. Bakın iki tane time var. Bunlardan bir tanesi sayılıyor, bir tanesi sayılmıyor. Sayılabilen hangisi? One time, two times, 10 times. Yani kere anlamı olan time sayılır. Ama zaman anlamı olan time asla ve asla sayılmaz. Yani ben şöyle diyebilirim. Bugün ellerini kaç kere yıkadın? Covid var ya. How many times have you washed your hands today? Bakın buradaki time sayılıyor çünkü bana şöyle cevap verecek. I have washed 10 times today. Good. Burada kalsın. Ama zaman olan time maalesef sayılmıyor arkadaşlar. Bir diğer örnek. How much sugar? Bakın boşluklara sugar geldi. Burada da time geldi. How much sugar would you like? Would you like? Ne kadar şeker istersin diyor mesela kahve içiyor. A little please. Bakın cevap olarak da ben ne yaptım? Sayı vermedim. A little. Ya da little ya da a lot gibi cevaplar verebilirim. Yani burada bazı cevaplar var. A few, a little, a lot of, lots of. Bunları da diğer videomda mutlaka izlemeyi unutmayın. Şimdi bir örnek daha yapalım. Şöyle diyelim. How much money did you spend? Yazalım bak. How much money did you spend? Ne diyor? Ne kadar para harcadın? Gördük mü? Çünkü money de sayılmaz. Bunlar bizim genel kurallarımız arkadaşlar ama her şeyde olduğu gibi bazı istisnalar var. Bu istisnalardan bir tanesi şu how much. How much'ı bazen sayılabilen isimlerle beraber de kullanabiliriz. Nerede olduğunu gelin şimdi öğrenelim.
How much'ı sadece ve sadece bir şeyin fiyatını sorarken arkadaşlar sayılabilen yani countables'larla beraber kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece bir şeyin fiyatını sorarken unutmayın. Şimdi örneklerimize bakalım. How much is this book? Bu kitap kaç para? How much is this book? Second example. How much are these books? Bu kitaplar kaç para? How much is that phone? Şu telefon kaç para? How much were those shoes? O ayakkabılar kaç paraydı diyor. Gördüğümüz gibi arkadaşlar how much'ı demek ki ben ne yapıyorum? Sayılabilen isimlerle sadece bir şeyin fiyatını sorarken kullanıyorum. Ama bazen how much ve how many'den sonra isim getirmeme de gerek yok. Şimdi gelin bu istisna üzerinde duralım. Hemen ilk örneğimize bakalım. John ve Tom arasında bir konuşma var. John diyor ki I would like to buy some cheese please. Ne diyor? Biraz peynir almak istiyorum diyor. Tom da diyor ki how much would you like? Bakın how much would you like? Yani ne kadar istiyorsun diyor. Ne kadar almak istiyorsun diyor. How much'tan sonra herhangi bir isim gelmedi. Gelmez çünkü. Neden? Zaten burada cheese demiş. Buraya bir daha tekrar etmeye gerek yok. How much would you like? Aslında burada bunu söylemek istedi. How much cheese would you like? Tamam. İkinci örneğimize bakalım. Diyor ki I need some apples. Diyor ki biraz elmaya ihtiyacım var. Öbürü de diyor ki how many do you need? Kaç tane ihtiyacım var? Şimdi apples zaten demiş elma alacağım ben diyor. How many'den sonra bakın burada da isim gelmedi. Gelmez, tekrar etmeye gerek yok. How many apples zaten. Burada anlam olarak apples içinde var. How many apples do you need? Mia ve Richard arasında bir conversation var. Diyor ki Mia, I need some time. Biraz zaman ihtiyacım var. Richard da diyor ki how much? Yani ne kadar zaman ihtiyacım var? Çünkü burada zaten ihtiyacı olan şeyi belirtmiş. Burada tekrar belirtmeye gerek yok. Şimdi gelin bu how much ve how many konusuyla ilgili bir quiz olalım. Evet, quiz time. Sorularımız burada arkadaşlar. Boşluğa much ya da many getireceksiniz. İsterseniz videoyu burada durdurun. Hemen cevapları bir tarafa yazın ve ondan sonra benimkiyle beraber karşılaştırın.
İlk sorumuza bakalım. How blah blah milk is there in the fridge? Diyor ki buzdolabında ne kadar süt var diyeceğim. Süt sayılmaz. Sayılmadığı için ne getireceğim buraya? Much. How much milk is there in the fridge? Question 2. How blah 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 stars are there in the sky? Good. Gökyüzünde yıldızları soruyor. Kaç tane yıldız var? Yıldızlar İngilizce'de sayılabilir. O yüzden how many stars diyeceğim. How many stars are there in the sky? Question 3. How blah blah countries are there in the world? Ülkeleri soruyor. Dünyada kaç tane ülke vardır diyor. O zaman ülke sayılabilir olduğu için how many? Good. 3'te 3 gidiyorsun değil mi? Süpersin. Question 4. How blah blah information is on the internet? Ne kadar bilgi diyor internette var? Information sayılmaz. How much? Ne kadar? Süper. Question 5. How blah blah sleep did you get last night? Dün gece ne kadar uyudun diyor. Good. Sleep sayılmaz. So, how much? Very good. Ve last question. How blah blah real friends have you got? Real friends. Kaç tane gerçek arkadaşın var senin diyor. How many sayılabilir olduğu için de many diyeceğim. Evet. 6 sorumuz, umarım 6'sını da doğru cevaplamışsındır. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.